Neden esenlik analitiği yapalım? Aslında çok basit bir vaka çalışmasıyla örnek vereceğim. Birlikte on dört ülkede çalıştığımız bir e, çok uluslu şirket var. Bu çok uluslu şirkette Mayıs iki bin yirmi birde düşen bir hissiyat tespit ettik ve bunun bir ayda sürdüğünü gözlemledik. Hemen döndük insan kaynakları profesyonelimize sorduk. Bu düşüyor. Yani acaba bir şey mi oluyor? Sormak ister misiniz? Yok, hayır dedi. Dedik herhalde teknik tarafta bir sorun var. Baktık kodda sıkıntı yok. Geri döndük. Bu sefer insan kaynakları e, tarafındaki kontağımız geri döndü ve çalışanlara sordu. Burada bir şey yanlış mı gidiyor? Ve orada şunu fark ettiler. Çok enteresan bir şey. Çalışanlar e, müdürleriyle birebir toplantıları yapmamaya başladıklarını ve bunun kendileri adına e, mutluluk, bağlılık adında adına çok büyük bir düşüş yarattığını söyle, söylemişler insan kaynaklarına. Bu e, çok enteresan çünkü e, geri dönüp insan kaynakları müdürlere sorduğunda şunu fark ediyor. Covid'in üstüne bir sene geçmiş, artık yaz olmuş ve e, yöneticiler biraz daha hani kısıtlamaların kaldırılmasıyla beraber bu birebir yaptıkları toplantılardan feragat etmeye başlamışlar. Birebir toplantılar hemen geri geldiğinde bağlılık ve mutluluk evet aynı seviyeye hemen çıkmadı. Ama e, şöyle diyebilirim, yüzde yirmi ila otuz tekrar bir artış gördü. E, son seviyesine çok yaklaştı diyebilirim. Yani en son en yüksekte gözüktüğü seviyesine tekrar yaklaştı diyebilirim. Buradan bu hikayenin, e, Nasrettin Hoca'nın buradaki vermeye çalıştığı mesaj ne? E, kısaca e, bunu biz bu hissiyatı ölçmüyor olsaydık, yani bu e, esenlik analitiğini içeride yapmıyor olsaydık, aslında bu gözle görülmeyen bir şey değil mi? Bir hissiyat aslında. Bu hissiyatı rakamlaştıramamış, rakamlaştıramadığımız için aslında bu konuyu da insan kaynaklarının dikkatine getirememiş olacaktık. Ama bunu bu şekilde, yani görülemeyen bir şeyi, esenliği aslında ölçümlendirebildiğiniz zaman bunu hem yönetim kurulu seviyesinde hem yöneticiler seviyesinde konuşmak ve buna aksiyon alıp çalışan tarafındaki memnuniyetsizlikleri gidermek bir o kadar daha kolay oluyor.